Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki dün akşam güncelleme gelmişti ve beraber toplanıp oynamıştık arkadaşlar. Bu arada hepinize çok teşekkür ediyorum. Güncelleme günleri kesinlikle beni yalnız bırakmıyorsunuz ve toplanıyoruz, beraber oynuyoruz. Çok eğlenceli oluyor gerçekten de. Yeni dünyamız geldi arkadaşlar. Dün akşam hepsini bitirdim zaten geldiği gibi. Bugün de sizlere daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Aynı zamanda yeni petleri elde edeceğiz. Hatta bunları fuse'leyeceğiz arkadaşlar. En güçlü petlere ulaşmaya çalışacağız. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Bu arada kasılmaya devam ediyorum. Yeni gelen hardcore petleri açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu akşam canlı yayında büyük bir ihtimalle yeni gelen petleri sizlere vereceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Ama bu videoya 1K like gelsin yani arkadaşlar. O kadar uğraştım çünkü 1K like istiyorum yani açıkçası. Şimdi yeni dünyaya nasıl gidiyoruz arkadaşlar? The Void'in aynısı yani. Artık dünyaları tek tek getirecekler. Number 1, number 2, number 3 diye gideceğiz arkadaşlar. Buradan Limbo'ya geliyorsunuz. Artık Limbo'dan devam ediyoruz biliyorsunuz ki. Limbo'ya geldikten sonra arkadaşlar bakın number 1 yani birinci dünyayı biliyorsunuz zaten. Doodle World. Doodle World'ü tamamen bitirmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Tüm duvarları açmış olmanız gerekiyor. Açmadıysanız hata verir. Yani buradan teleport olamazsınız. Görmüş olduğunuz gibi number 2. Buraya da artık number 3 gelir. Sonra burayı da bitirirler diye düşünüyorum. Neyse şimdilik gidelim bakalım arkadaşlar. Oo, Japon bölgesi arkadaşlar. Yani kawaii görmüş olduğunuz gibi kawaii sevimli tatlı tarzında bir şey. Şimdi buradan hemen Kawaii World'ümüze atlıyoruz. Evet, yeni dünyamıza geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı çok tatlı ve çok güzel yapmışlar. Yani insan kendini gerçekten Japonya sokaklarında hissediyor. Yani böyle gerçekten beğendiğim bir yer olmuş arkadaşlar. Beğendiğim bir dünya oldu gerçekten de. 4 tane mi 3 tane mi ne kapı var arkadaşlar. Bunları açmak istiyorsanız birincisi burası zaten görmüş olduğunuz gibi. Toplamda 7,5-8 milyar karton coins'iniz olması gerekiyor. Yeni bir coin getirmediler. Devam ettiler karton coins'ten. Bu güzel oldu. Şu en son kapı biraz pahalı arkadaşlar. Burası 6,5 milyar mı 6 milyar civarında mı ne? Sonra burada zaten kasanız var. Burada işte chest var daha doğrusu. Burada kasılabiliyorsunuz AFK bir şekilde. Şimdi hemen yumurtalardan bahsedeceğim ve yeni gelen eklerden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi yeni gelen ekler ve yeni gelen eklerin içindeki işte görmüş olduğunuz gibi tüm gösterdiğim arkadaşlar şeyler gelmiş, petler gelmiş. 14 milyondan başlıyor, 32 milyon ve 128 milyon olarak devam ediyor. Buradaki petlerin yani en güçlülerini sona koymuşlar. Farklı değil arkadaşlar bunlar, görmüş olduğunuz gibi burada da var ama en güçlüleri var. Ve bir de içinde huge var görmüş olduğunuz gibi. Kawaii Cat diye biliyorum. Tam adını bilmesem de Kawaii Cat tarzı bir şey olması lazım. Şimdi bu fiyatlar sizde ve bende değişiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bunlar Master'la alakalı. Master'lar yaptıysanız fiyatlar biraz bende düşük oluyor fulllediğim için.
Yani burada çok yapabileceğiniz bir şey yok. Yani yeni petlere ulaşırsınız. Indexing yaparsınız. Dark Matter falan yaparsınız. Rainbow yaparsınız. Kasılırsınız. Asıl olayımız arkadaşlar hardcore modda. Şimdi hardcore moda geçelim. Şimdi arkadaşlar hardcore moda geldik. Bu arada buradaki yani banka çalışmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben bayağı bir denedim hani bir şey alayım bir şey koyayım falan diye. Mesela bir tane egg koyalım, belki çalışıyordur. Evet, görmüş olduğunuz gibi çalışmıyor arkadaşlar. Yani makineden çok uzaktasın hatası veriyor. Herhalde bunu unuttular yani, tam yapmamışlar bunu, yarım bırakmışlar. Yaparlar ya, yapacak bir şey yok. Yine aynı petler arkadaşlar. Aynı fiyatlar, sadece son yumurtada görmüş olduğunuz gibi iki tane huge var. Artık adamlar diyor ki oyunu oynayan adamlara bari birazcık farklılık yapalım. Onlara ekstra huge verelim demiş. Yani burada gelip kasılırsam ben ekstra bir tane daha huge var içinde arkadaşlar ve çıkartır mıyım çıkartmaz mıyım bilmiyorum. Açıkçası yan hesabımdan 3 trilyon coin harcadım. Ana hesabımdan da 2,5 trilyon coin harcadım. Henüz bir tane bile çıkartamadım. Bayağı bir coin harcadım dünden beri arkadaşlar. Ama çıkmıyor. Ama şöyle görmüş olduğunuz gibi hardcore'a özel huge pet var gördüğünüz gibi. Yine kapıların fiyatları falan hepsi aynı arkadaşlar. Tabii ki tek bir fark var. Buradaki coinler daha az geliyor normal dünyaya göre. Normal dünyada 200 milyon alıyorsanız tıkırtılardan, buradan 50 alıyorsunuz, 30 alıyorsunuz. Bayağı bir düşük yani arkadaşlar. Ya abi dizaynları falan çok güzel ya. Bakın buradan içeriye girebiliyorsunuz ama çok fazla gidemiyoruz. Aha vallahi gezebiliyorum. Ben sadece hardcore petleri kastığım için yani güçleri aynı oluyor. Sadece benim petlerde HC yani hardcore yazıyor arkadaşlar. Normal petleri hardcore'da kullanamıyorsunuz ama hardcore petleri normal dünyada kullanabiliyorsunuz. Bunu da bilmiş olun arkadaşlar. Bazen soruyorsunuz, bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Şimdi ben bayağı bir kastım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni petlerden mesela Shiny Legendary çıkarttım. Rainbow ve 10 kuartrilyon gücü var. Ben bunu Dark Matter yapacağım. Tabii ki elime biraz daha geçmesi lazım arkadaşlar. Robux harcamak istemiyorum artık çünkü. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Rainbow Mythic'leri de yaptım. 17 kuartrilyon güçleri var. Çok iyi arkadaşlar ama bunun Shiny'sinin Dark Matter'ını falan yaparsak herhalde 100 kuartrilyonu geçiyormuş. Ama nerede? Bayağı bir zor arkadaşlar. Daha çıkartamadım yani açıkçası. Bir sürü golden versiyonları var. 7 kuartrilyon gücünde. Bunlar zaten bu arada soranlar oluyor, söyleyeyim. Mythic'ler fuse'lenmiyor arkadaşlar. Veya herhangi bir peti fuse'leyip Mythic elde edemiyorsunuz fuse makinesinden. Fuse makinesi maksimum Legendary verebiliyor size ona göre. Böyle de görmüş olduğunuz gibi bir sürü Legendary petlerimiz var arkadaşlar. Golden'larını da bayağı bir biriktiriyorum. 3 tane daha çıkarsa bunu da Rainbow yapacağım arkadaşlar. Şimdi amacımız ne? Tabii ki bize Fuse makinesinin verdiği en iyi peti, yani şu peti elde etmeye çalışacağız. Bakalım 4 tane fuse'lersem bana ne gelecek arkadaşlar? Eski mi yeni mi? Yeni geldi, evet. 4 tane de yeni geldi görmüş olduğunuz gibi. Ve bakalım 3 tane de gelecek mi arkadaşlar? 3 tane de. 1, 2, 3 tane fuse'luyorum. Kesin gelmez ama deniyorum diyecektim. Unable dedi. Bir daha deneyelim abi.
Evet. Aa, 3 tane de geldi. Arkadaşlar 3 tane de geldi. Bir dakika, üçlü üçlü devam etsem sekme var mı ona bakacağım. Şimdi 3'te sekmiyor arkadaşlar. Çok uğraştım. Bayağı bir zaman kaybedeceğim. O yüzden üçlü denemeyeceğim. Dörtlü deneyeceğim sadece. Sekmiyor. Sizin için göstereyim ama eski petlerden bir şeyle çakışıyor galiba oyunda olmayan. O yüzden ben dörtlü devam edeceğim. Dörtlü de böyle bir hata vermiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üçlü veya dörtlü kesinlikle sekmiyor. Üçte biraz sinir ediyor. Sürekli hata verdiği için dörtlü yapıyorum ben. Uğraşmak istemedim arkadaşlar ama size az varsa üçlü deneyebilirsiniz. Bence 3 tane yetecektir. Kesin 3 tane yeter. Evet, görmüş olduğunuz gibi 3 tane yetecek. Bakalım hiç sekme olacak mı arkadaşlar? Evet, elimdeki hepsini bitirdim arkadaşlar. Tam tamına yetti gerçekten de ve gördüğünüz gibi hiç sekme olmadı. Bu arada oğlum petler çok tatlı ya. Eski petlere nazaran gerçekten çok tatlı görünüyorlar. Baksanız arkadaşlar, kıvrımları falan çok iyi ya. Bayağı beğendim. Aslında sizlere arkadaşlar Golden Epic'leri de gösterebilirim. Bence Golden Epic'lerden 7-8 tane hatta 10 tane falan yetecektir diye düşünüyorum. 9 da yetebilir. 9 bence kesin olur abi. Şimdi bayağı bir çatlattık arkadaşlar Epic Golden. Ben direkt Rainbow'lar deniyorum ama sizlerin belki daha güçsüz petleriniz olur diye Golden'ları da şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Bence 9 tane yetecektir diye hesapladım ben. 9 tane kesin yeter. Şöyle bir 9'luyu deneyelim bakalım ne gelecek. Gelmedi, bir şey, <laughs> hata verdi. Aa, 8 denedim. 8'de ne geldi? Hayır ya, 8 olmuyor arkadaşlar. 9 olması lazım. 9'da hata veriyor. 10 deneyelim bakalım. 8 denerseniz kendisinin rainbow'u geliyor. Olmuyor arkadaşlar. 9 ve üstü olması lazım. 9'da hata veriyor makine. Belki biraz zorlamak gerekiyor. Bilmiyorum. O yüzden 10'da kesin geliyor ama 10 tane de kesin geliyor. 10 tane Golden Epic arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Daha kasılmaya devam edeceğim. Çünkü akşam biliyorsunuz ki canlı yayınımız var ve bu yeni petleri sizler benden istemiştiniz. Elimden geldiği kadar hepinize atmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.